Sevgili teraziler ve yükselen burcu teraziler, 20 Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay deneyimledik. 2025'i kapatıp 2026'ya geçiş yaptığımız bu süreçte önemli bir yeni ay. Çünkü Yay burcunun son derecelerinde oluştuğu için o bizim Aşil'in zekası, Aşil'in topuğu dediğimiz alanlarda bu Yay, Jüpiter'in olduğu her yer zaten olumludur ama bu konularla ilgili ve haritada sizin de 3. evinize düşüyor. Yakın çevre ilişkileri, bir yandan da sözleşmeler, anlaşmalar alanları tetikleniyor. Bu noktalarla ilgili olan olayların kötü yönlerini görme, iyi görememe ile ilgili bir sınav söz konusu olacağı için bulunduğunuz ortamda kardeş, kuzen, yakın çevre ilişkilerinde ya da anlaşmalarla ilgili hangi alanlarla bir şey yaşıyorsanız olayın tümünün içinde kötü yönlere çekinmeden iyi yönleri de keşfedebilmek önemli. Yay burcunun etkisinde bir Merkür olduğu için, bir Antares hattında olduğu için iletişime dikkat eden, sizin de sert taraftan iletişim sergilediğiniz ya da size de sert bir iletişimi sergilendiği bir süreç ön plana çıkabilir. Bu noktaları, karmadan gelen etkileri ve 2025'i bitirip 2026'ya yol açtığımız bu süreçte doğru kullanabilmek önemli. Neden önemli? Çünkü Yay burcuna yerleşmiş zaten Jüpiteryen bir Venüs görüyoruz dünya genelinde de inançlarla ilgili konular gündemimizde ya da Venüs'e dair konular değil mi? Tüm dünya global çevreden önümüze çıkabiliyor. Bu süreçlerde kendi bireysel haritamızda bu 2025'ten 2026'ya geçerek hedeflerimiz Jüpiter retroda ama hangi alan sizin kariyer alanınız? Bir yandan üçüncü çevre, bir yandan yakın çevre, bir yandan kariyer alanları ile ilgili alanlarda. Jüpiter retroda olduğu için tam istediğiniz gibi bir akış olmayabilir ama ileriye geçtiğinde hızlanacak bu süreç. Kariyer alanınızdaki etkiler, tabii ki Satürn'le yaptığı açıda bu yeni ayda olumlu. Günlük yaşamınızı etkileyen bir Satürn, yeni ayın oluştuğu bir üçüncü ev yakın çevre ilişkilerinde aşılan noktalar, yani kendi hayatınız, kendi başarınız, çünkü bir Jüpiter kariyer alanında ve 6. evdeki bir Satürn Kuzey Ay düğümü günlük yaşama dair sorumlulukları, Satürn sorumlulukları almanızı ister. Doğru noktalarda doğru adımlar atmanızı ister. Bu noktalarla ilgili hayat kalitenizle ilgili yürüdüğünüz yolla Kurduğunuz hayaller, hedefler yönündeki o makasta, kariyer, yakın çevre anlaşmalar, her türlü noktalarla ilgili bu başlatan enerjiyi dikkatli yeni ay adımlarıyla yol almak, Merkür'ün bir anteres hattını gördüğümüz bu noktada bir bodoslama dalmadan, ani kararlar vermeden doğru hamlelerle yol almak önemli. Neden önemli? Çünkü bir koç yolculuğu, koçta bulunan bir Şiron etkisi var. Bu da sizin 7. evinizi etkiliyor. Belki evlilikler, ilişkiler ya da ortaklık yapılarıyla ilgili geçmiş deneyimleriniz cebinizde, onları alarak yeni işbirliklerine, yeni ortaklıklara, geçmişteki canınızı yakan ya da deneyim alanları ne? Bu alanlarla ilgili kariyer alanlarınıza yönelmeniz ve Jüpiter'in yengeç yolculuğunda Satürn'ün etkisi de çok olumlu olacağı için aldığınız sorumluluklar alanında yürüdüğünüz sahalardan gerçekten bir bu üçgen açıda olumlu etkiler hayatınıza yansıyacak sevgili teraziler. Bu 2025 biterken hedeflerinizi belirleme, olayların iyi taraflarını görerek tüm ortaklık ilişkileri, evlilikler, yeni evlilik planları, yakın çevre, kardeşle ilişkilerinin vizyon değiştirdiği yeni oluşumlara gittiği ve yeni anlaşmalarında ön plana geçeceği bir 2025'i kapatarak 2026'ya adım atıyorsunuz. Güzelliklerle gelsin bakalım mesajınız ne? Evet. Bu Jüpiter'in yengeç yolculuğunda ve Satürn de zaten Şubat ayında Koç burcuna yerleşecek. Nereden baksanız işte bir 3 ay Aralık, Ocak, Şubat, evet 3 aya yansıyacak. Kişisel şu anki hedefleriniz, hayalleriniz, yürüdüğünüz bu yol. Ben de bir yükselen terazi olarak bu saatte bu yayını yapıyorum size. Emeklerinizin karşılığını almadığınız düşünse de kariyer alanınızda bir yengeç yolculuğunda retro olduğu için siz emeğinizi yapın, emeğinizi sergileyin. Bunun ödüllerini Şubat'ta artık Koç burcuna yerleşen Satürn kendi hedefleriniz, kendi alanlarınızda bireysel yol planlarınız olacaktır. Ve Jüpiter'in zaten bu etkisi yengeç etkisinde kazançlarınızı arttıracak, kariyer alanında genişleme yaratacak ve Aslan burcuna yolculuğuna geçişte de zaten o sosyal çevre destekli etkiler hayatınıza gelecek. Bakalım, evet, Uranüs. Uranüs'ün etkisi Uranüs Boğa.
Sizin de bu yolculukta bir yandan 9. evi, sosyal medya, görünürlülük, eğitim alanları, bir konuyu derinlemesine incelemeniz, yarım kalan eğitimlere gitmeniz, yeni eğitim planlarınızı ön plana çıkarmanız ve bir yandan da görünür olmakla ilgili yeni projelerde Uranüsyen bilgi teknolojinin adına da yeni projelerde ön plana çıkabilir sevgili teraziler. Gerçekten bu aşirin zekasını bu yeni ayla çok doğru kullanmak, olayların iyiyi görerek deneyim alanlarınızda yeni adımlara kapı açmak ve hedeflerinizdeki başarı adımlarında gerçekliğinizle Jüpiter Yengeç kariyer alanında büyüten alanları, gerçekten kariyerin fırsat alanlarınızı keşfederek yol alabilmeniz, bu konularla ilgili 6. evinize yerleşen Satürn sabırla, kurallara uygun disiplinle yol almanız ve bunun ödüllerini de alacağınız bir süreci bir yeni yıla geçiş aşamasında etkilerini vermekte. Umarım ki gerçekten başlangıçlarınız verimli ve 2026'ya geçiş sürecinizde çok olumlu olur sevgili teraziler. Şansınız bol olsun.